Merhaba canlar.
Merhabalar. Bugünkü Biz Bize Sohbetler konumuz çok keyifli. İsteklerimiz, hayallerimiz, gerçekleştiremediğimizi düşündüğümüz isteklerimiz neden gerçekleşmiyor hocam?
Oo, hemen küt diye girdik konuya. <laughs> Peki.
<laughs> Konu istek ve hayaller olunca çok uzatmaya gerek yok. Direkt bakalım. <laughs> Ve direkt çözümler var mı?
Peki. Peki. Ee, bir kere gerçekten istiyor muyuz kısmı var bunun.
Neden gerçekleştiremiyoruz istediklerimizi?
Yani istek şart mı?
Tamam. Bir, gerçekten istiyoruz.
Evet. Ve e, gerçekten istiyorsak da bu bizim değerlerimizle, inançlarımızla çelişiyor mu?
Hı hı.
Ne demek bu?
Değerlerimiz.
Değerlerimiz, inançlarımızla çelişiyor mu? Olursa bu isteğin senin hayatındaki bir değerini etkiliyor mu? Yani birilerinden ayrılacak mısın?
Hmm.
E, birileri üzülecek mi? E, bu kısımda neleri etkileyecek? Seninle birlikte olanların e, hayatında neleri etkileyecek? E, işte bu olursa bir şeyden vazgeçmek durumunda kalacak mısın? O senin en büyük değerlerin içerisinde mi? Bu senin inançlarına, evet, inançlarına tamamen ters düşen bir istek mi?
O değerlere Hı hı.
Bu inanç dediğimiz sadece e, dini inançlar değil. Bu hayattaki yaşadığın her şey. Yani buraya kadar getirdiğin bütün kuralların inanç olarak içeride işte şu olursa şu olur, şu olursa şu olur dediğin her şey diyebiliriz. Bunlarla çelişiyordur mutlaka eğer o istediğin şey olmuyorsa veya senin hayrına değildir. Yani evet, senin sana e, şu anda e, güzel görünüyor, olursa çok iyi hissedecekmişsin gibi görünüyor ama bütünü göremediğinden, olduğun mertebede bütünü algılayamadığından bu senin hayrına değildir.
Üç.
Korunuyorsundur, öyle kabul edelim bu etapta bunu. Bunlardan dolayı her istediğimiz anında gerçekleşmeyebilir. Anında veya sonrasında.
Gerçekleşmeyen isteklerimi gerçekten istiyor muyum diye bakacağım.
Evet.
İkincisi kendi değerlerimi bileceğim.
Hı hı.
Benim değerlerimle çelişiyor mu, çelişmiyor mu diye bakacağım.
Hı hı. Hı hı.
Bunlarda uygunluk varsa yine de olmuyorsa e, hayrıma olmadığını düşüneceğim ve serbest bırakacağım. Peki o zaman baktım, gerçekten istiyorum, gerçekten değerlerimle örtüşüyor. Burada ne yapacağım? Burada böyle kısa, kolay bir yol var mı?
Bir istediğim, tamam.
Birçok yol.
Hemen hemen kısa kısa şeyler, yöntemler verelim isterseniz. İstediğim şey e, gerçekten ulaşılabilir mi? Ütopya ise Zor. Yani tabii ki e, ulaşamayacağın hiçbir şey düşünemezsin ama e, onu oldura oldura yükseltmek daha kolay bir yöntem.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, istediğin şey ütopya değilse, ulaşılabilirse, okey, birincisine baktık. Bu istediğin şey olduğunda kimse üzülmeyecek, kimse zarar görmeyecekse, yani bütüne de e, etkilemeyecekse, evet bütüne de katkı olacaksa, istediğin şeye ulaşabilecek kaynağın varsa, yani bu da zaten olabilir mi kısmında bizim baktığımız kısım.
Hı hı. Bir katkı olacak.
Ya bu bir parayla olabilir, bir küçük bir yatırım gerektirebilir veya işte ortam olabilir, neyse o. Yani burada inançların veya işte tamam ben bunu istiyorum ama hiç de param yok ki diyorsan zaten orada bir kesmiş oluyorsun.
Hı hı.
Ee, bu uygulan olabilirliği senin için netse, ya şimdi bunu istedin. Ne zaman istersen en hızlı olur? Gece yatarken. Teta seviyesine indiğin zaman e, bunları oldurma şansın çok daha fazla artıyor.
Hmm.
Nedir teta? Biz günlük hayatın içerisinde daha çok beta'dayız. Beta seviyesinde işlerimizi yapıyoruz, iletişimimizi kuruyoruz.
Hı hı.
Akşam evimize geldik, dinlenme moduna geçtik, alfa. Yatağımıza yattık alfada. Uykuyla uyanıklık arası tam böyle uykuya dalmadan önceki o seviye teta seviyesidir. Yatağa yattın, isteğini düşün. Ne istiyorsun? Onu bir de güzel canlandır, resmet. İçine gir o resmin tüm ayrıntılarıyla birlikte resmet. İçine gir ve içinde ne hissediyorsun? O, o hissini de bir hisset. Ve seni dışarıdan görenler nasıl görüyor? Onların ne hissettiğini de hisset. Biraz orada kal uyumadan önce. Sonra öyle uykuya dal. Ertesi gün bırak. Bakalım ne olacak. Çünkü bir şey e, üzerine çok sık gidersek ne oluyor? Hani e, ya inançsızlık orada devreye giriyor aslında. Ben bunu tekrar edersem olur. Hayır, o duygusu orada. Artık ona ne olmaz ne olur duygusu yükleme. Bırak artık onu sisteme. İstedin bırak. Duygusunu da hissettin, içine de girdin, bırak. Öteki türlü çay istemek gibi oluyor. Yani bir garsondan çay istiyoruz ya. Garson çay, garson çay, garson çay diye elli kere söylemiyoruz. İstedik, olacak inancınla artık bırak gitsin. Bakalım ne kadar zamanda olacak.
Olabilmesi için neler mümkün diye.
Neler mümkün.
Burada şunu fark ediyorum ki biz öylesine istiyoruz. Aslında herhangi bir isteğimiz için bir ön çalışma yapıp bu benim değerlerime uyuyor mu? Ben bunu gerçekten mi istiyorum? Yoksa şu anda belki de moda olan bir istek vardır. Onu istiyor da olabilirim. Onun detayına inip bunun üzerine çalıştıktan sonra yatmadan önce resmedeceğim hissedeceğim. Bir de başkaları o resmin içinde nasıl bakıyorlar, ne görüyorlar onu da hissedeceğim. Bu duygularla beraber uykuya dalacağım.
Hı hı.
Rüya o zaman isteğimi de bir nevi mayalamış olacağım orada. Toprağa ekmiş olacağım.
Evet, evet.
E, mayalandığında da tutacak, toprakta büyüyecek. Büyümüyorsa da hayrıma değilmiş deyip serbest bırakacağım. Başka bir isteğime bakacağım o zaman.
Evet, evet. Önce olabilir, ulaşılabilir hedeflerden başlanmasında fayda var. Bilinçaltı bir kere ulaştığında ikna olur ve ondan sonra daha büyük hedeflerini, desteklerini de gerçekleştirebilmen kolaylaşır.
O zaman kolaylıkla herkesin bütün hayallerinin gerçekleşmesi dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.